Mahir ne oldu? Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Babam mı?
Başımız sağ olsun.
Asaf öldü. Değil mi? Öldü.
Eyvah, eyvah.
Biliyordum.
Allah! Yenge. Aha olan oldu işte. Başımıza gelenler anam anam. Of Allah'ım of.
Önemli mi oğlum? Ne arayıp duruyorsunuz lan?
Ozan Erdemir firar etmiş başkomiserim. Şimdi bilgi geçtiler.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bilgi aldıkça geçeceğim size.
Anne. Canfeza nerede?
Sare ile buluşmaya diye çıktı. Hatta tam senin önündeydi. Sen görmedin mi?
Sare'yle mi çıktı?
Onunla buluşmaya gitti. Bilmiyorum ki.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.